Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte kardeşim yine bebek oldu. İkiyi çekiyoruz. Bir önceki videoda çekmiştik. Arkadaşlar bakın kafasına da şapka taktı. Ay ne tatlı oldu. Hadi o zaman gezelim. Arkadaşlar hiç inmek istemiyor. Bakın bırakıyorum, oturuyor. Şimdi o zaman mutfağa gidelim. <laughs> Arkadaşlar çok komik ve çok tatlı. Oyuncağını da al şöyle. Buzdolabının yanından geçiyoruz Ketoş'un. Ve
Evet, bir de sabah kahvaltılığı için gerekli yumurtasını da verelim.
<laughs>
Buyurun.
yumurta yok içinde onun.
Yumurtasını da koyalım.
Yam yam yam. Hadi biz gezmeye devam edelim. Camın yanına gidiyoruz. İlk önce manzaraya bakmadan git gidemeyiz yola. Şöyle Kedoş'un manzaraya bakalım böyle. Manzarayı izleyelim böyle.
Manzarayı izleyecekse yalnız
Maske.
yüzünü maskeyle kapatması gerekiyor, ağzını.
<laughs> Gerek yok, tamam.
Ağzını maskeyle kapatması. Koronavirüsü.
Neyse. Tamam, izleyebiliriz. Şimdi benim odama gidelim. <laughs> Arkadaşlar benim odam. Evet. <laughs>
Evet, süpürgeyle de evi süpürmesi gerekiyor.
Ay. Neyse. Oyuncaklarla. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum.